Merhaba arkadaşlar, nasıl olmuş? Sizlerle teknik direktörlük kariyerimizin otuz yedinci bölümündeyiz arkadaşlar. Yani takım çok iyi tıkırına gidiyor. Onuachu'yu isteyenler var. Onun haricinde e, Okay'ı isteyenler var. Okay bizde uzun zamandır yani Karapan F K'nın mesela İlker'i varsa bizde de Okan vardı yani. Uzun zamandır duruyor. Kerem Demirbay almıştık. Onu da isteyenler var. Ama kötü bir takıma yollamak da istemiyorum Kerem Demirbay'ı. Ee, onun haricinde Taylan var. Takım ne fazla gidiyor ne de çok kötü gidiyor yani. Normal. Ligde üçüncü sıradayız. Ziraat kazandık. Allah şükür yani. Avrupa'da Liverpool oldu rakibimiz. Yani o biraz sıkıntı. Ee, bildiğiniz üzere bitireceğiz bitireceğiz demiştik geçen bölüm. on dokuzuncu maçta ne bileyim on sekizinci maçta diye diye en sonunda buraya kadar geldik. Hadi bakalım. Bakalım bu bölüm kaç dakika olacak, onu izleyeceğiz. Evet, Başakşehir maçındayız. Başakşehir'in kadrosu ise şu şekilde. Deniz Tunç'u görüyorum burada. Deniz Tunç ayrılmazmış mıydı ya? Ben öyle hatırlıyorum. Evet, bir de geldi bu arada arkadaşlar. Hemen maçın sonucuna geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bugün biraz hızlı başladım. Özür dilerim. Bu arada Beşiktaş, Başakşehir maçı bir bir kaldı. Beşiktaş'ın bir anda. Özür dilerim. Onun haricinde şimdi ise Kocaeli ile beraberiz. Hemen maç sonuna buradan da geçelim. Bu arada arkadaşlar Kocaeli ile iki bir öndeyiz. Yani bitirdik maçı. iki bir kazandık. Konya bir haberi kalmış. Galatasaray Çorum'a dört atmış bu arada. Hemen abi Avrupa maçı geldi. Bunu yani sizin izlemeniz şart diyeyim artık. Hemen Liverpool maçına geçtik. Gerçekten çok iyi bir takımlar var. Ya abi şu kaleciyi görünce yemin ederim Sergen Yalçın geliyor aklıma ya. Yapmayın ya. Yemin ederim Sergen Yalçın geliyor. Abi niye bu kadar çok benzettim ben bu adamı, onu anlayamadım. Her neyse. Bakalım Sergen atacağız mı? Bu arada Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta olduğu gözüküyor ama Uruguay'da olduğu gözüküyor. Ne alaka abi dedim. Bu arada gol attık Liverpool'a. Sergen'e de odur. Daha doğrusu derken iki gol yedik. Üçüncü golü attı Onuachu. Onuachu İngiltere'de iyi iş yapar abi şimdi. Yalana gerek yok. Evet, şaşırtıcı bir haberle yani iki iki beraber kaldık. Ben Victor Osimhen'i çok merak etmiştim arkadaşlar. Geçen bölüm olan önceki bölüm. Osimhen yazdık. Hemen bakalım. Çıkmadı. Hemen şöyle bir daha bastık. Gene çıkmadı. Oğlum. Evet, Victor Osimhen yirmi yaşında ve kırk yedi yaşında Galatasaray'ın kadrosunda hala. Kocaeli maçını oynamış en son. Kiralama falan da yok yani şu anda. Bakalım biz kiralık bu oyuncular var mı? Abi olmaz mı ya?
Ulan bu oyuncuyu biz kiralamadık mıydık daha önceden ya? Yok, hiç kiralamamışız biz onu. Allah Allah, bu oyuncu kiraladık diye hatırlıyorum ben. Buna benzer bir oyuncu kiraladık diye hatırladım ama bilemem. Ee, aa, abi çok yaşlanmış bu lan. Harbiden çok yaşlanmış Fatih Hocam hala kadronun başında ama takım gerçekten Bright'ı da dönmüş iyice. Neyse, biz artık Fatih Hoca düşünsün, biz değil. Bu arada Brighton ne yaptı İngiltere'de? Çok yaşlı oyuncuları vardı, Napoli kazanmış burada. Brighton Allah Allah o kadar yaşlı oyuncuya rağmen dördüncü sırada. Hayret ediyorum yani. Hadi bakalım Liverpool'la ikinci maçımız. Maç sonucuna geçelim. Arkadaşlar şu anda ilk yarıdayız. Maçın sonucu geçeceğiz dedik de dört attık Liverpool'a. Ne yapıyoruz biz ya? Herhalde Avrupa'yı iyice kafayı koyduk. Yani Liverpool, güçlü bir Liverpool'u yıktık. Kalecilerini çıkarmışlar bu arada. Ondan çok gol, gol attık. Yani göre ondan geliyor. Ama abi kalecilerini çıkarmalarına rağmen şöyle bir adam var burada. Şöyle bir defans, şöyle bir de Van Dijk var. doksan yüzlük bir defans var. Burada şöyle bir oyuncu, orta sahada ise manyak. Bu biraz belki geçebiliriz belki onu. Forvetlerde Muhammed Salah şu iki tane millet var yani. Yapmayın ya. Hemen maç sonuna geçelim neyse. Arkadaşlar beş oldu ve biz sıfır kazandık. Şu an on üç iki gol. bir İsmail. Ee, Lemina bir tane. Toplam dört oldu. Ve son olarak da golü kim attığını göremedim. Şöyle aşağı doğru. Ee, Lemina Köybaşı Onuachu. Allah Allah. Kim attı lan? İki tane, evet, Onuachu attı. Bir tane Lemina. iki, üç, dört oluyor yanlış bilmiyorsam. Allah Allah, ben göremedim. Görenler yorumlara yazsın yani. Bu arada toplam bakacağız. Avrupa'da rakibimiz kim? Paris Saint-Germain. Of. Ee, iki iki beraber kaldıydık. iki yedi iki yenmişiz abi yakımlar. Ne yaptık biz ya? yedi iki Liverpool'u yenmek yani. Bakalım Paris'teyiz şimdi. Paris maçı var önümüzdeki maçta. Bunu aç oynatmayacağım baba. Sen biraz dinlen ya. Çorum maç kolay diyerek geçiyorum hemen. Lafı size bırakıyorum ya. Kolay rakip dedik. İzlemesin takipçilerimiz dedik. Ve beş attılar adamlar. Bu lavuk bunlar ya. Vallahi utanmaz bunlar ya. Ama seni bak arkadaşlar. Önümüzdeki sene eğer Trabzon'da kalırsak Yani bütün takımların en iyi oyuncularından birini alacağım. Parayı hepsini alacağım. Forvet'tir, kalecidir, bektir, hiç sıkıntı değil. Hepsini alacağım. Bunların hepsini diz çöktüreceğim bu arada ha. Onun için parayı biraz iyi biriktiriyorum fark ettiyseniz. Hiç transfer yapmıyorum neredeyse. Çünkü oyuncularımız bazıları iyi. Hemen şöyle bir kadro kurdum. Kalecidir, ne bileyim forvettir, orta sahadır, defanstır, bektir, hiç sıkıntı değil. Hepsini alacağım. Mesela buradan alacağım Icardi, Gabriel Sara, Torreira, Abdülkerim ve Günay Güvenç olacak. Hatta şu kaptanı da sayarsak Galatasaray. Göztepe'den ise şu İngiltereli var ya, İtalyalı. Onu alacağım, Inter'den gelen. Onun haricinde iyi bir adam yok. Bu arada üç tane attık. Fenerbahçe'nin ise e, Çağlar'ı, Skriniar'ı, e, Ciku'yu, Ederson'u, Fred'i, Talisca'yı, Semedo'yu hepsini alacağım abi. Kafayı koydum. Yer kalırsak tabii. Kalmazsak zaten alamam. altıncı gol geldi bu arada. altı dört yaptı. altı beş yaptılar. Vay yavrular vay. Evet, Paris maçımız geldi. Paris, selamun aleyküm Paris diyoruz. Hemen bakalım Paris'le maçı başlattık. Bu arada Paris'in iyi güçlü adamlar vardır ya. Yani şöyle yapayım. Şöyle bir malzeme. Çok büyük oldu ya. Şunu küçültmek yok mu ya? Şöyle bir malzeme. Şöyle bir eşek yükü. <laughs> Şöyle bir de forvet hattı var. Kaleciyi zaten saymıyorum. Onun haricinde şöyle bir yedekler. Şöyle bir de yedekler. Yani bu kadroyu yenmek için bizim prime açmamız lazım yani. Kalemize Bento ne yapıyorsun? Bono ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? İlla bana onu al diyor ya. Yaşı gençti ya. Aldık ağzını kırayım bu oyuncuyu. Yaklaşık otuz lira mı ne verdik ya? Bizi eğlendirecek maçtan ya. Bak gari üçüncü golüydü ya. Tabii Cengiz attı bu arada. Öbür maçta nasıl toplayacağız oğlum biz ya? Git Allah'ın aşkına, böyle bir şey olur mu abi ya? Düzelsin diye aldık biz bunu. Yok abi, biz oynamayacağım diyor kısacası. Ben de seni satarım baba, ne yapayım ya? kırktan açayım piyasanı, hatta kırktan. Heh. Gitmedin. otuz beşe. Satıyorum kaleciyi abi. Gol yiyip duruyor ya. otuza da gitti gavura bak ya. İlla uğraştıracak derken adını bilmediğim bir takıma gitti ya, sabır. İyi bir takıma da gitmedi ya.
Abi işte duracağın akıllıca usluca sana diyecek böyle böyle yap, böyle böyle yapacağız. Sen niye gol yiyip duruyorsun? Allah adamların canını sıkıp duruyorsun ya. Ben eski oyuncumuz Andre Onana'yı getireceğim. Evet, Andre Onana. Burada. Kralı geri getireceğiz. yirmi yedi milyon euro verdik. Onana kadrosuna eklendi şu anda. Evet, Onana'yla Karagümrük maçındayız. Hemen maçın sonuna geçelim. Arkadaşlar Paris takımı için yani şu lavuk hala bir iyileşmedi. Abi nasıl bir yorgunluk bu ya. İlla habera enerjiyi vereceğiz. Bu arada şeyi aldık. Bütün her şeyi. O yüzden şöyle hepsini enerjisini fullleyeceğim. Paris maçı için bakın abi, her şey Paris maçı için. Çünkü Paris maçı çok önemli bir maç. Yani bizi çok ilen, ille, e, diyemedim ilgilendiren bir maç. Mustafa'yı oynatalım. Devam edelim. Paris maçında bakalım Mustafa ne yapacak. Aa, bizim en azından iki tane atmamız lazım. Gol yemeden bitirmemiz de çok zor. otuzuncu saniye oldu derken gol attık. Hadi lan bir gol daha. Hadi lan. Hadi lan bir gol daha. Helal lan. Bir gol daha istiyorum senden. üç oldu bu arada. Hadi bir gol daha. Hadi hadi hadi. Penaltılara kalmayalım ya. Ne olursun ya. Helal lan. Helal be. Vallahi helal olsun abi ya. Nasıl yaptın oğlum? Kim attı bu arada o üç golü? İsmail mi? Dur, Cengiz değil. İsmail dedik. Ee, iki golü var. Son golü kim attı çok merak ettim. Cengiz'e bakayım. Cengiz atmamış. Onuachu attı mı? O da atmamış. İlke zaten oynamadı diye biliyorum. Hatay maçından sonra oynamadı. Bu da oynamamış. Şey e, atmamış. Temi Abraham mı diyeceğim. Karagümrük maçındaymış o da. Allah Allah. Kim ki bu? Kerem Demirbay olabilir. O da atmamış. Hep bir bakayım geleyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Okay Yokuşlu atmış golü. sekiz nokta yedi ile oynamış. Bir asist bir de gol atmış. Vallahi bizi kurtardı. Helal olsun diyoruz ve bu maçı da kazandık diye biliyorum. Karagümrük maçı evet kazanmışız. Evet bu arada Avrupa'daki yeni rakibimiz abi finalde Leverkusen'i çekmek ne demektir ya. Ama bizim için çok rahat. Çok profesyoneliz. Liverpool'u dur hatta şöyle yapayım. Liverpool gibi bir takımı yendik. Onun arkasından Paris gibi bir takımı yenip de Trabzon şeyde e, Leverkusen'i de yenersek ben biraz buna uğraşsam mı ki ne bileyim ya. Şunun boyutunu kısmaya uğraşacağım arkadaşlar. Maalesef kesemiyoruz ama en azından şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bunu da ayarlayaması zor işte. Evet, Liverpool'u böyle kazandık.
Paris gibi bir takımı yıktık. Ve şimdi de Leverkusen gibi bir takımda finalde oynuyoruz. Abi bunda penaltılar var. Yani ikinci maç, üçüncü maç yok. Sahaya çıkacağız, aslanlar gibi oynayıp çıkacağız, maçı kazanacağız. Kesinlikle ben öyle hayal ediyorum. Biz de maçımızı bir sıfır kazandık arkadaşlar. Şimdi işte Konya maçındayız, onu da geçelim. Arkadaşlar tam kazandık derken gol attılar ya. Ve iki iki bitti maç. Neyse sıkıntı yok. Ve o büyük maç geldi derken genç oyuncumuza bir teklif var ama göndermeyeceğim. Çünkü bu Trabzon'da kalacak abi. Trabzon'un çocuğu olacak o. Kaçarı yok. Evet, büyük maç geldi. Hadi bakalım. Leverkusen'i yenebileceğiz mi? Ellerinde iki tane büyük kaleci var. Onun haricinde defansları sağlam, forvetleri var. üç tane. Orta sahada iki tane adam var. Maç sonuna geçelim. Ve büyük hevesle kazandığımız kupa Avrupa Kupası'nı Leverkusen'i bir sıfır yenerek kazandık. Liverpool geldi karşımıza, dinlemedik. Paris geldi, dinlemedik. Ve Leverkusen geldi, gene dinlemedik. Bu arada şeylerde de rakibimiz ee, Atalanta'ydı. Güçlü bir rakip geldi Atalanta. on ikinci bitirdik, kupayı aldık yani. Çok zor aldık kupayı ama aldık. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Videonun yani başında gördüğünüz gibi bilmiyorum ama kupayı aldık artık. Allah şükür alabildik. Bir sezon daha kalır mıyız kalamaz mıyız onu bilmiyorum. Artık yani otuz sekizinci bölümde artık e, Trabzon'da ya gideriz ya da kalırız, hiç belli olmaz. Yani ligin bütün maçlarını oynayacağız yani otuz sekizinci bölümde. Lider şu anda Beşiktaş. Elinden o kadar oyuncu almamıza rağmen hala Beşiktaş gidiyor. Bu arada Beşiktaş'ın kadrosuna bakmam lazım ya. Oo abi ellerinden iyi veletler var ha. Oğlum bu Dortmund'da değil miydi lan bu çocuk? Allah'ım ya sabır, Beşiktaş almış gene bunu ya. Uzun zamandır Beşiktaş'taymış bu arada. Onu da alırız, sıkıntı yok. Beşiktaş'ta iyi şeyler varmış bu arada. Oyuncular varmış. Neyse arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Avrupa Ligi'ni aldık. Geçen bölümde Ziraat bu şeyi aldık kupasını. Allah'a şükür Trabzon'da her şeyimiz mükemmel gidiyor. Bir de Süper Lig'i alırsak ne mutlu bize. Yani bir sezonda üç kupayı alıyoruz. Alacağız Allah izin verirse derken de üçüncü sıradayız. Fazla da uzak değiliz. Puan farkı ise e, fazla yok ya. Puan farkı da inşallah yetişiriz. Liderliği alırız ve şampiyon oluruz. Görüşmek üzere ve bay bay.